Dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapayım? Ee, en, en son arkadaşlar madeni ben hayvan gibi girdim. otuz sekiz tane demir buldum madende. Güzeldi. Yani madenin içi güzel. Zombiler mombiler idi. Gittim ben. Evet, şuradan ekmek. Buradan lazım lazım. Evet, şuradan buğdayları alalım da arkadaşlar. Ekmek yapalım ya. Ekmek ekmek. Ekmek çok önemli. Ekmek çok önemli. Ve şu. Gittik hangisini kapat. Evet. Şu, şunu koyduk tamam. Sonra evet arkadaşlar, beşinci bölüm değil mi bu? Aynen, beşinci bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Aa, bugün çorba yapalım mı lan? Çorba. Şunları kazınca mantarlar düşüyor. Ve kırmızı ve şey lazım. Bu beyazlardan lazım. Ya biraz alalım bundan. Çıktı yani. Kaç tane? Üç tane. Tamam, dört tane yeter herhalde. Dört bundan. Dört tane de şu kırmızıdan alacağız. Ayağıma saldırıyor kedi yine. Oho. Parayı sağladım ya. Arkadaşlar setlenip geceleyin iskelet avına çıkacağım. Ya üstümüzde. Üstümüzde diyorum, yemek de yok. Yok. Arkadaşlar bir yerde iki üç tane kurt görmüştüm. Onları evcilleştireceğim. Tabi duruyorlarsa. Şuraya gideceğiz. Aynen.
Bize diamond lazım. Diamond üç diamond aslında bir tane daha, bir tane bu yeter. Diamond'ı ne yapacağım dersen pickaxe yapıp Nether taşıydı değil mi o simsiyah olanlar? Ondan e, ondan birkaç tane toplayacağım ve cehennem denilen yere gideceğim. Nether işte. Cehennem mi? Uyduruyorlar şey. Bu da bu torpak ne abi? Buyurun. Buyurun, size nasıl yardımcı olabilirim? Buyurun. Evet, bir gördük bir tane. Şuradaki otları yiyebilirsiniz. Şu buğdayları köylülere atalım da. Köylülere buğdayı atınca köylüleri... Aha, buldum. Crafting table. Uuu, kemik tozu geç. Ekmek lazım bana. Bakın çorba aynı. Çorba oha. Tas nasıl yapılıyor? Ayağım iyi. Oğlum ben sadece tas lazım. Tas tas. Şurada şey tavşan yemeği diyor. Tas nasıl yapılıyor? Tas. Yok. Yok, yapamayacağız. Lan neredesin tas? Ha yok lan. Şuradan köşelerine oysa bir şey olmaz ya. Abi da bir sürü odun var. Yeter. Bakalım. Evet. Çorba. Ah, tas yapacağız. İki tane yapabiliyoruz. Tamam. İki tane de çorba yapalım. Birini şuraya. Birini şuraya. Hmm. Buğdayı alıp buğday şeyini, tohumunu. Hadi çek. Ah, tamam. Şu köyde atarsak sonra bakayım işecek mi? Alsana oğlum. Ne anladın lan? Bak şimdi. Alsana. Alsana.
Lan yeter artık, al şunu. Hadi. Yok lan. Almıyor. Niye? Çok saçma. Evet. Şu demirlerimizi eritelim. Kömür toplamış mıyız biz? Topladık diye hatırlıyorum ama. Oha, kömür de yok. Bir şeyim yok ya. Çok kötü. Evet, gidelim. Gidelim. Haydi. Haydi. Burada bir şey yok. Ayaklığımız var zaten. Ayaklık yapmayacağız. Ocağımız nerede? Şimdi ocağımızın şurasına şunu üstüne de otuz sekiz tane çayı gömdükten sonra biz ne yapalım? Bu orada öyle şeydirken biz ne edelim? Biz buradan şu toprakları alıp bir de şunları aldıktan hemen sonra gidelim. Dur lan, şu envanteri bir düzenleyelim. Bırak bırak. Bırak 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 bırak. Bırak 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 bırak. Oy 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 oy. Ha, toprakları alsana oğlum. Stickler gitsin. Tam basıyorum üstüne. Lan gitsene artık. Gitti. Kapı da gitsin. Tohum da gitsin. Şu mantarı da tohum tohum tohum. Demir gitsin. Pickaxe gitsin. Şu pickaxe de gitsin. Şu ekmekler de gitsin. Torch da gitsin. Tamam, on dört tanesi bizde kalsın. Çürük et kalsın. Hadi gidelim. Nereye dağıtmıştı? Dinozoruz. Şu torbağı elimize alalım. Şurayı bir düzeltelim. Evet. Evet. Aman Allah'ım. Bir şey yaptım. Şunu da. Aynen. Tamam. Biraz tahta toplayalım, baltamız yok.
Bak şimdi arkadaşlar. Bura böyle kötü gözüküyor diyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Keşke bak. Aa, balta. Alan baltayı. Dur lan. Dur lan. Ha, yatak koyuyoruz. Lan lan. Oh, wow. Wow. Arkadaşlar bağırmaya için hazırlarım. Kedi elime saldırdı. Ben çok değişik bir şey yapıyorum. <laughs> Tamam. Evimiz hazır değil. Evet, hazır. Evet arkadaşlar, evimiz hazır. Dur lan, dur dur. Şimdi ne yapacağız? Odun. Odun bulmamız lazım. Şunları iyilik yapalım. Buraları da düzeltelim. Topraktan kurtulalım. Oh, açalım. Çok mu sevdin? Çok mu sevdin? Evet. Ağaç buldum. Aman Allah'ım. Ula burada maden var. Daha sonra oh yan yan geber. Oh. Demir var lan altta. Boşver, bizde demir çok. Evet, kes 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 kes. Bayağı toplayalım diyeceğim de gece oldu be birader. Kardeş bu ne? Tam bir işe kalkışıyoruz diyoruz. Kalkışalım diyoruz. Gece çöküyor üstümüze. Tam konuşacağım. Konuşacağım. Kedi geliyor, konuşmamı batırıyor. Böyle bir şey yok ya. Tamam. Arkadaşlar kalmayacak ama. Olmaz ki dokuz dokuz. Oho. Biraz daha demir lazım. Golem yapayım. Şu evin etrafına koyayım diyecek. İşte geliyorlar, saldırıyorlar. Oh. Lan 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 lan. Lan ne yapıyorsun geri zekalı?
Evet arkadaşlar, videoyu ben durdurayım. Tahta toplayayım hayvan gibi. Şurayı hayvan gibi tahta toplayıp geliyorum. Ay. Dur bekle. Doğru mu yapmışız bunu? Böyle buraya geliyor. Dur tamam. Tamam arkadaşlar, hayvan gibi tahta toplayıp geliyorum. Orayı da bitirip videoyu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, odunları topladım. O kadar hayvan gibi olmasa da yeter buraya için. Burayı kapatacağız. Sonra çit yapacağım. Yeter inşallah. Ne? Ulan kedi. Arkadaşlar videoya başlamadım. beş dakikadır tahta topluyorum. Biliyoruz, biliyorsunuzdur. Tablette oynamak zor. Neden zor? Ne bileyim abi, ölçmedim ki. Zor. O yüzden böyle toplamam falan zor geliyor bana. Benim için. Kedi saldırmadı. Videoya başladım, kedi saldırmaya başladı. Hatta canını sarsın. yirmi dört tane yeter mi lan? Neredeydi orası? Kedi dur. Hadi. Arkadaşlar tekrar devam ediyoruz. Çok büyük hata yaptım. Ay gibi buraya şey koyduk değil mi? Evet. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Şimdi e, bir dahaki videoya burayı torpak dolduracağız. Ya yuh! Dışarıda abim var da iş yapıyor. Cama taş geldi galiba.
Veya vida bir şeyler yap işte. Özür dilerim arkadaşlar o sesten dolayı. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Umarım memnun kalmışsınızdır. Çok durdurmalar oldu. Şuradan şöyle işte arkadaşlar. Şşş, e, bitkileri koyacağım. Yani tarla yapacağım. Güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Oho, bak şuradaki arada çok güzel. Çıkamıyorum. O kadar kral olmuyor. Evet arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Demeden önce şuraya da bir kapı yapayım da gideyim ya. Değil mi? Bir kapı yapalım. Bir de kapı var mı? Koyulmuyor. Burayı kesip böyle yapıp şöyle yaparsak yalama oldu. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Oha, iki tane mi koydun? Sen yürü gittin. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım sevmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Abone olun. Bak bu burada bir koşturan bir kedi var. On on şeyine tatlılığına abone olun. Ne olur arkadaşlar. Abone ol, abone ol, abone. Tamam abi, çok kötü oldu. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Abone olun.